Evet, Türkçe'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gene gene zor zor sorular.
<laughs> Şimdi cümlenin türü, cümlenin yapısıyla ilgili sorular.
Buyurun.
Evet, biraz zor olduğunu kabul ediyorum. Yani daha doğrusu terim kargaşası var. Ama dediğim gibi çok soru, bol soru örnekleriyle konuyu pekiştireceğiz burada. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisi hem cümlenin türü hem de cümlenin yapısı bakımından özdeştir? Şimdi cümlenin türü deyince ne aklımıza gelmeli hocam?
İsim cümlesi mi? Fiil cümlesi mi?
Evet, isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi, yapısı cümlede işte basit cümle mi, birleşik cümle mi, yoksa işte bağlı cümle mi, sıralı cümle mi, yapısı da bu.
Olumlu olumsuz.
O anlamına geliyor.
Tamam.
Ona bakmayacağız burada. Peki öğrenciler, memurlar, işçiler vesaire birçok kişi çalışmadan bazı şeyler elde etmeye kalkıyor. Şimdi madan meden zarf fiili ki kalkıyor.
Hı hı.
Bu bir fiil cümlesi ve aynı zamanda birleşik bir fiil cümlesidir. Peki öğrenciler ders çalışmak yerine kopya çekerek, memurlar rüşvet alarak, işçiler işlerden kaytararak bir yere gelmiyor mu? Soru cümlesi ama e, türüne baktığım zaman fiil ve baktığım zaman isim fiil, zarf fiil, zarf fiil, zarf fiil, içinde fiilimsiler olduğu için bu da birleşik bir fiil cümlesi.
Hı hı.
Peki işte günümüzdeki durum budur. Yani bu, yani isim cümlesi ve basit bir cümle. Çalışmak insan için çok güzel bir iştir. İsim cümlesi ama içinde fiilimsi olduğu için birleşik cümle. Döktüğün alın terinin, verdiğin emeğin karşılığını almak insan için çok gurur vericidir. Verici yani e, eksiltili ama ben şimdi cümleyi burada kesip bakacağım.
Hı hı.
Bu da isim cümlesi. E, baktığım zaman ne var? Almak, verdiğin, yine birleşik cümle ama aynı zamanda bu eksiltili cümle. Yani bu cümlenin devamı var diye düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman yapısı bakımından tam anlamıyla özdeş olanlar bir ve iki numaralı cümlelerdir değil mi? Birleşik fiil, birleşik fiil cümleleridir.
Peki.
Peki sorular, şıklarımız var. Soru bakalım. Numaralandırılmış cümlelerin hangi ikisi birleşik yapılı isim cümlesi örnekleri?
Deneyebilir miyim?
Buyurun hocam, ne demek?
Şimdi salkım salkım ten tan yerleri estiğinde mavi patiskaları yırtan gemilerinle uzaktan seni düşünürüm. Düşünmek bir kere fiil cümlesi. O yüzden bunu geçiyorum direkt.
Evet.
Çünkü bize peki bakalım zor işte, o yüzden bakıyorum.
Ama şey, birleşik mi olduğunu da bakalım.
Fiilimsi arıyorum bileşik olup olmadığını anlamak için.
Evet.
Salkım salkım tan yerleri estiğinde, esmekten estiğinde, bu dığında diğinde, o yüzden ne fiilimsi?
Dığında deyinde evet. Doğru.
Yani
Dığında değinde zarf.
Fiilimsi diye mi yazayım?
Evet.
Zarf tümleci olarak mı yazayım?
Ya birleşik cümle diyelim.
Birleşik cümle.
Birleşik bir fiil cümlesi.
Birleşik bir fiil cümlesi geçtik.
Tamam.
Uzaklardan seni düşündüğüm bugünlerde bakışlarında akşam karanlığı, kulaklarımda sesin vardır. Vardır derken bu da isim cümlesi.
Tamam.
Pardon, bu isim cümlesi. Uzaklardan seni düşündüğüm bugünlerde bakışlarımda, bakmaktan bakışlarımda.
Ona hiç bakmıyorum. O çünkü cümlenin yapısıyla alakalı bir şey.
Şey değil mi? Fiil, fiilimsi değil mi bu?
Yok. Mayışmaktan geliyor ya o. Oradaki ışta türemiş sözcük olarak bakalım.
Bakışmak.
Ama şurada mesela düşündüğüm var. Daha net gidebileceğimiz.
Fiilimsiyi ben hep şöyle düşünüyorum. Yanlış mı biliyorum onu da?
Evet.
Hep bunlarla ilgili sorun var.
Hı hı.
Ee, yapım eki alarak isimden fiile geçmiş.
Yok, yapım eki dersek e, çok genel olur.
Yanlış mı olur?
İsim fiil için evet mayış.
Sizler için de soruyorum bunu.
Mesela şöyle onun uyu, uyuşunu e, buraya gelişine çok sevindim. Buraya gelmene çok sevindim.
Hı hı.
E, bunlar isim fiil yani ma, ış, mak eklerini aldığı için mesela düşündüğüm burada daha net gidebilir. Şimdi bu bakış yani mesela dondurma gibi kalıplaşmış falan diye irdeleyebiliriz içinden.
Mayışmak.
O yüzden hani daha tek bir tane bulmamız bizim için şu an yeterli.
Anladım.
Dığında değil de düşündüğüm, benim düşündüğüm.
Hı hı.
Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil. Yani birleşik bir isim cümlesi bu.
Gene şu sağlıyor bu sefer.
Evet, onu diyelim.
Tamam, o zaman üç, dört, beşi size bırakıyorum ben direkt olarak.
Tamam. Boşuna çekilmedi bunca acılar. İstanbul büyük ve sakin Süleymaniye'nle bekle. Boşuna çekilmedi. Bakın burada bir e, yüklem var.
Hı hı.
Bekle yine bir yüklem var. E, ama V var. Yani bu bir bağlı cümle. Çünkü bakın burada bir cümle, burada bir cümle var. Bağlı bir cümle bu. İki tane.
Ama beklemek fiil cümlesi zaten.
Hı hı.
Biz isim cümlesi arıyorduk soruda, öyleydi.
Evet, bağlı cümle. Aynı zamanda öğrencilerimize şey de gösteriyoruz. Hani yapıyı da hatırlatıyoruz.
Tamam.
Şimdi benim aradığım nokta bu değil. Bunu buldum burada. Tophanenin karanlık sokaklarında koyun koyuna yatan kirli çocuklarınla bekle bizi. Beklemek yine fiil cümlesi. Peki bakalım koyun koyuna yatan an en mesela sıfat fiil ekidir. Bu da hem birleşik bir fiil cümlesidir. Benim aradığım birleşik bir isim cümlesiydi.
Hı hı.
Bu da değil. Uzaklardan seni düşündüğüm bu günlerde sen şimdi haramilerin elindesindir. Yani elindesin. E yani bu bir isim cümlesidir. Düşündüğüm günler fiilimsi var. Bu da birleşik bir isim cümlesi. O zaman iki ve nedir?
beş.
beş doğru cevabım yani Denizli. Bence gayet iyisiniz hocam. Evet evet.
Sizi matematiğe alalım bir gün.
<laughs> Yo, ben orada ne kadar kötü olduğumu görürsünüz benim.
Sen.
Yukarıdaki parçada cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı söz konusu değildir? Şıklardan gider, gitmeye çalışalım. Birinci cümle özneleri ortak, bağımlı, sıralı bir cümle örneğidir. Bakalım şimdi. Bağımlı sıralı ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Öge ortaklığı varsa bağımlıdır.
Hı hı.
Yoksa bağımsızdır. Yani burada size demek istiyor ki şurada özneleri ortak bir sıralı cümle, yani bağlı mı? Zengin olmanın birçok yolu vardır. Hemen hepsi de kötüdür. Vardır yüklem. Ne vardır? Zengin olmanın birçok yolu özne.
Zengin ol. Özne.
Zengin olmanın birçok yolu kötüdür mü peki?
Evet.
Hemen hepsi de kötü, kötüdür yüklem. Peki kötü olan şey ne?
Zengin olmanın birçok yolunun çoğunluğu.
Ama burada ayrı bir cümlem var bakın. Buraya bakın şimdi.
Hemen hepsi de derken ama zengin olmanın milyonlarca yolu var ya.
Hı hı.
Bunların hemen hemen hepsi de kötüdür diyor.
Hemen hemen hepsi yine. Peki, peki burada bir duralım.
Tamam.
Diğerlerine bakalım.
Hı hı.
Peki ikinci cümleye bakalım. Diyor ki ikinci cümle yüklemleri isim soylu, bağımlı iki cümleden oluşmaktadır. Bakalım en iyilerinden biri tutumlu olmaktır. İsim soylu ama bu da kusursuz değildir.
Hı hı.
İsim soylu. Peki bağımlı mı? Yani herhangi bir öge ortaklığı var mı? En iyilerinden biri tutumlu olmaktır. Tutumlu olmak hangisidir? En iyilerinden biri. Ve en iyilerinden biri de kusursuz değil midir? Hayır. Kusursuz olan ne? Bu.
Hı hı.
Yani bunun e, öznesi bu. Bunun öznesi bu galiba, değil mi?
Burada olmaktır niye isim cümlesi? İsim olmak.
E, mayışmak isim fiil ya, artık isim olarak kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ek eylem almış bakın.
Tamam.
O yüzden isim olarak kabul ediyoruz.
Olmaktır.
Peki diğerine bakalım şimdi. Üçüncü cümlede yan cümlecik temel cümlenin öznesidir. Toprağı işlemek en doğal zengin olma yoludur. Şimdi bu yan cümleciktir. En doğal zengin olma yolu nedir? Toprağı işlemek. E, bu yan cümlecik özne görevinde. O zaman burada bir doğru var. Burası doğru. Dördüncü cümle zarf tümleci özne, nesne ve yüklemden oluşan bir isim cümlesidir. Bakalım. E, o zaman servet toprağın o büyük anamızın bir nimeti olur. Bir nimeti olur yüklem. Ne olur? Servet toprağın o büyük anamızın bir nimeti olur. Hmm. Şimdi burada bir enteresan bir durum var değil mi? Şimdi bunu bir ayırdığım zaman anamızın nimeti, toprağın nimeti sanki bir tamlama var.
Hı hı.
Buraya dikkat etmem gerekir. Çünkü parçalayabilecek miyim? Parçalayamayacak. Eğer doğru parçalamazsam bütün cümle yanlış olarak gidecek. Bir kere öncelikle şunu bir söylemem lazım. Bu bir cümle isim cümlesidir demiş ya.
Hı hı.
Dördüncü cümle e, bir isim cümlesi değildir.
Olur. Olmak.
Bu olmaktan fiil. Peki yine de bir bakalım, e, ögelerini ayıralım. O zaman servet toprağın o büyük anamızın bir nimeti olur. Bir nimeti olur yüklem desek. Bir nimeti olan şey nedir? Servet toprağın, yani o büyük anamızın o zaman değil mi?
Hı hı.
Burada bir açıklama var. O zaman özne. Cümlenin hem gidişatı böyle olmadı hem de zaten isim cümlesi olmadı. O zaman burada bir bilgi yanlışlığı söz konusu. Ben olmayanı arıyorum. Peki son cümleye bakıyorum. Beşinci cümle olumlu, şartlı, birleşik bir devrik cümle örneğidir. Peki olumlu bir cümle bir önce bakalım. Yine de zengin olanlar çifte kabuğa sarılmayı küçük bulmazlar ise bir kere şartlı bir cümle doğru. Olumlu bir cümle doğru. Başka ne diyordu?
Devrik.
Devrik mi? Yine de zengin olanlar çifte kabuğa sarılmayı küçük bulmazlar ise servetleri ama bu cümle devrik değil. E, kurallı bir cümle.
Yüklemin sonunda olacak.
O zaman burada bilgi yanlışlığı burada da var.
Hı.
O zaman şimdi şöyle yaptım. Bunu eledim, bunu eledim, bunu eledim. Tekrar şu ikisinde kaldım.
Yok. Bunu doğru kabul ettik. Hata yok dedik bunda.
He, bunda yok dedik. Pardon, bunu elemedik. Şöyle işaretledik.
Ee, şunda bir hangisinde? Ha, birinciyi sadece B'yi elemiştik zaten, ikiyi.
Tekrar bakacağız dedik. Evet, B'yi elemiştik zaten. Bir de anlatmak istediğim bir şey vardı. O yüzden tekrar baktım. Zengin olmanın birçok yolu vardır. Vardır. Yüklem, zengin olmanın birçok yolu değil mi? Özne. Peki ikinci cümleme bakıyorum. Hemen hepsi de kötüdür. Kötü olan şey nedir? Kötü olan şey
Bu zengin olmanın yollarının hemen hemen hepsi.
hemen hemen hepsi ama bu cümlenin sonuçta öznesi bu oluyor. Bu cümlenin öznesi bu oluyor.
Hmm.
Yani iki tane ayrı cümle, ikisinin öznesi de farklı oluyor.
Hı hı.
O yüzden buraya tekrar baktık. Ama halbuki burada bağımlı demişti. Ama burada o zaman benim için nedir bunlar?
Bağımsız.
Bağımsız iki cümle vardır. O yüzden seçenek C seçeneği.
Hı hı.
Evet.
Buyurunuz.
Anlatım bozukluklarının hangisi sebebi diğerlerinden farklıdır? Mesela ne olabilir sebebi? Eğer anlamsal bir bozukluk varsa çelişkili söz mü kullanılmış, gereksiz ek mi kullanılmış, özne yüklem uyumsuzluğu mu? Hepsine bakacağız. Diğerlerinden farklı. Bütün canlıları seven, saygı gösteren biridir Mustafa Bey. Bu cümlede anlatım bozukluğu var mı?
Şimdi bütün canlıları seven, bütün canlılara saygı gösteren. Mesela bu benim için bir bozukluk ama bilmiyorum bir anlatım bozukluğu mu?
Evet. Doğru, bravo. Bütün canlıları seven onlara ya da canlılara, canlılara diyelim.
Onlara. Hı hı.
Burada dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan, yani yapısal bir bozukluk var.
Hı hı.
Devam edelim. Öykülerinin dili çok akıcı ama öyküler, öyküler kısaydı değil mi?
Öykü oldukça kısaydı. Hı.
Öyküleri.
Nesne eksikliği mi diyoruz buna?
Evet, kısa olan şey neydi?
Öyküler.
Öyküler, öyküler.
Bizim öykülerimiz. Ana sütü.
Yani öge eksikliği var burada. Bir özne eksikliği var.
Hı hı.
Kadının gözü iyi görmediği için kapıya çarptı. Kadının gözü mü kapıya çarptı?
Hı.
Kadın mı kapıya çarptı?
Kadın kapıya çarptı.
O zaman burada da ne eksik?
Özne.
Özne. Herkes hazırladığım soruları beğenmedi diye üzüldüm.
Hiç kimse hazırladığım soruları beğenmedi diye üzüldüm olmasıydı.
Hmm, o zaman burada e, özne ile yüklem arasında bir uyumsuzluk var.
Hı hı.
Burada ne olması lazım? Hiç kimse, yani olumsuz.
Hiç kimse.
Benden de para aldı ama yemeğe davet etmedi.
Ama beni yemeğe davet etmedi.
Beni. O zaman şöyle diyorum. A, B, C ve E seçeneğinde herhangi bir ögenin eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oldu.
Hı hı.
Ama D seçeneğinde direkt özne ve yüklem uyumsuz, uyumsuzluğu olduğu için farklı sebep. Peki aşağıdaki cümlenin hangisinde açıklık ilkesine aykırılıktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu?
Nedir açıklık ilkesi?
Şimdi hocam bizim Türkçe'de bazı kurallarımız vardır. Cümlelerde dikkat etmemiz gereken şeyler.
Şimdi,
Mesela cümle duru olmalı. Duru demek gereksiz o, gereksiz sözcük olmamalı.
hmm,
Cümle açık olmalı. Yani ben bir cümleden birden fazla anlam çıkarıyorsam eğer e, ya da bir anlam kargaşası varsa o cümle açık bir cümle değildir.
tamam.
İki resim arasında ufak da olsa bir ayrıntı var.
Bir fark var deseydi belki
Burada açıklık, ayrım var. Ayrım var demek istiyor. Sözcük yanlış anlamda kullanılmış burada, değil mi?
ayrıntı var. Evet. Hı hı.
Peki annem televizyonu babamdan çok sever. Şimdi annem e, televizyonu mu babamdan çok seviyor?
Virgülün eksikliği.
Yoksa hani televizyonla babayı mı karşılaştırıyor? Yoksa anne baba televizyonu çok seviyor?
İkisinin sevgisi mi kayıp?
İkisinin sevgisini. Burada bir açıklık söz konusu değil. Peki oku baban gibi eşek olma. Bunu hep kullanıyoruz değil mi?
Yine aynı yer. <laughs>
Ee, oku baban gibi. Dünkü olayda ihtiyar polisi dövdü. İşte ihtiyar polisi mi dövdü yoksa ihtiyar polisi mi dövdü? Yine virgüllü ve şöyle virgülü koyduğum an farklı anlam, çektiğim an farklı anlam.
Hı hı.
Sınavı kazandığına çok sevindim. Peki buradaki
Senin, onun.
bravo. Senin sınavı kazandığına mı çok seviniyorum yoksa onun mu?
Onun.
O yüzden benim burada ayrım olmalıydı. Yani sözcüğün yanlış anlamı kullanıldığından kaynaklanan A seçeneği. Peki bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Kazandığı sınavın sonuç belgesini babasına verdi. Bu onu fazlasıyla sevindirdi.
Şu özne sıkıntısı var. Kazandığı sınavın sonuç belgesini babasına verdi. Bu babasını fazlasıyla sevindirdi demek istiyor herhalde.
Hmm, onu fazlasıyla sevindirdi demiş.
Onun babasına. O zaman özne mi buradaki onu?
Şimdi güzel bir yere durduk. Kazandığı sınavın sonuç belgesini babasına verdi. Bu onu fazlasıyla sevindirdi. Bu e, çocuğu mu sevindiriyor yoksa e, e, babayı mı sevindiriyor bilmiyorum.
Babayı mı sevindirdi, çocuğu mu sevindirdi? Babayı mı? İşte anlatım bozukluğu buradan kaynaklanıyor.
Yani anlam belirsizliği ve neyi var burada?
Ha.
Karışıklığı var tam olarak.
Evet, anladım.
Yani şöyle demeli, çocuğu sevindirdi ya da babasını sevindirdi diye açıklaması gerekirdi.
Hı hı.
Şimdi bağlaşıklık ve bağdaşıklık diye bir e, konumuz var bizim anlatım bozukluğunda. Bağlaşıklıkta baktığımız şey anlatım bozukluğunun daha zor olan kısmı, yani dil bilgisi kurallarından an, bozuk olan anlatımlara bakıyoruz. Bir de bağdaşıklık ilkesi var ki o da anlamsal bozukluklar, işte çelişkili, yanlış anlamda kullanılan falan.
Hı hı.
Burada diyor ki dil bilgisi kuralları, yani bağlaşıklık ilkesine bir aykırılık yoktur.
Hı hı.
Kendisi, kedisini evde görmeyince evdekilere nereye gittiğini sordu.
Evdekilere kedisinin nereye gittiğini sordu olması gerekiyor.
Hı. Zaten e, şey e, e, mantık olarak da e, cümlenin kurulumunda bir sanki mantık hatası da var değil mi?
Hı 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 hı.
Peki devam edelim. Çok düzenli ve planlı çalışırsa büyük bir başarı elde edilir.
Çok düzenli ve planlı çalışılırsa büyük bir başarı elde edilir.
Şimdi bur- burası etken olmuş, burası edilgen olmuş.
Edilgen.
Burada bir çatı uyumsuzluğu söz konusu. O yüzden burada bağlaşıklık ilkesine bir aykırılık var. Gitti. Bu konuda onlara bilgi vermek, uyarmak için harekete geçti.
Onlara bilgi vermek, onları uyarmak.
Bu konuda onlara bilgi vermek ve onları uyarmak.
Hı hı.
Yani nesne eksik, yani yine dil bilgisi açısından bir sıkıntımız var.
Hı hı.
Yaşantısını hep bu daracık eski püskü evde geçirdi zavallı. Görebildiniz mi?
Daracık,
Peki birazdan dönelim.
eski püskü evde.
Kalbimizi ne kadar kırarsan kır, hiçbir zaman sırt çeviremeyiz.
Çevirmeyeceğiz olsa belki daha şey olur.
Kalbimizi ne kadar kırarsan kır, hiçbir zaman sana, yani burada dolaylı tümleç eksik.
Sana sırtımızı çevirmeyeceğiz.
Burada da şimdi A ile D'yi tekrar, A'ya tekrar bakayım. Kedisini evde göremeyince evdekilere güzel, kedisinin, onun.
Onun nereye gittiğini sordu. Gene nesne eksik.
Peki D'deki sıkıntı, bunların hepsi dil bilgisi bakımından.
Hı.
D'deki yazım yan, e, anlatım bozukluğunun sebebi
Yaşantısını hep bu daracık eski püskü evde geçirdi zavallı.
yaşantı değil de yaşamdır.
Hmm.
Yaşamınıdır. Yaşantı değil, yaşamdır.
Ömrünü.
O yüzden sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan, yani bağdaşıklık ilkesine uymamaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu Denizli'de vardır.
Peki.
Aşağıdaki ünlü düşmesinin oluşumu düşünüldüğünde hangisi farklı şekilde oluşmuştur? Sabrı, sabrım tükendi.
Sabırım tükendi, sabrım tükendi. Akıllımı seveyim, aklımı seveyim.
Hı hı.
Burunum kanıyor, burnum kanıyor. Gönülümü çaldı, gönlümü çaldı. Kahır olmak, kahroldum haberi duyunca. Kahrolmak derim direkt.
Ve hepsinde ünlü düşmesi var.
İki kelime için.
Hepsinde ünlü düşmesi var ama A, B, C, D seçin, seçeneğinde birleşik bir eylem oluşmuyor.
Hı hı.
Sadece buradaki ünlü düşüyor ve yardımcı eylemle oluştuğu için birleşik yazılıyor.
Birleşiyorlar. Evet şık.
Bu kadar sorudan sonra bu <laughs> şey geldi, kolay geldi.
Kolay geldi.
Peki kaynaştırma ünsüzü vardır. Kaynaştırma ünsüzünü hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bir yazalım şuraya.
Deneyebilirim.
Y, Ş, S, N. Yaşasın kelimesinden hatırlıyorum.
Hı hı.
İki tane ünlünün arasına gelir ise bu kaynaştırma sesi olur. Yeni bir hayata başlayacaksan artık.
Başlamak, ecek acakla birleşirken başlayacak oluşmuş.
Şurada var sanki.
Anlamak, anlıyorum. Olmaz ama ecek acaktan benim aklıma geliyor.
Yor, yor oradaki yor zaten şimdiki zaman, yani orada elleyemiyorum.
Ha, yor eki var. Şimdiki zaman eki. Öpecek ellerini, kulağına aşkı fısıldayacak, fısıldamak, gelecek zaman fısıldayacak, y.
Burada da var.
İçinde bir pişmanlıktan başka benden eser kalmayacak. Burada da var. Kalmayacak. Gelecek zamanı ifade ederken ecek acak kullanırız normalde.
Peki, peki ben şimdi size bir soru soracağım.
Daha kim bilir kaç yerde var.
Yok yok hayır, ondan değil.
<laughs>
Üç tane buldunuz siz. Mesela şuradaki N, e, şuradaki N, e, neden değil?
Hı hı. Yönelme, ellerini kulağına yönelme hali, yani yönelme kelimesi.
Yok, o i hali, e, yönelme hali ismin e halidir. Yönelme değil de bu belirtme halidir.
Yok, kulağına.
He, buradaki yönelme hali tamam da bundan alakalı değil. Bu E A'dır. N niye değil diyorum.
İşte şu anda onu düşünüyorum zaten.
Hı.
Kulağına derken kulağı normaldir. Kulağı A olmayacağına göre burada kaynaştırma için mi kullanılmış? Kulağına.
Anlıyorum artık o öpecek ellerini. Elleri. Onun elleri.
Ni.
Onun elleri değil mi?
Hı hı.
Burada ismin i, yok, şuradaki ismin hali.
İ hali.
Bu iyilik halidir değil mi?
Onun elleri.
Onun elleri.
Evet.
Onun kulağı değil mi?
Evet.
Bu da iyiliktir.
Hı hı.
O zaman buradakileri de diyebilir miyiz hocam?
Kaynaştırma. Yani iyilikle şöyle, şimdi ben şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Kulağı, kulağı A olamıyor, mecburen kulağına oluyor.
Evet. Aynen, aynen.
Elleri, elleri i olamıyor, mecburen ellerine oluyor.
Evet, aynen.
Çünkü yönelme halindeki ek e a, belirtme halindeki i i.
Belirtme halindeki I, i'dir. Evet.
Dolayısıyla doğru.
Diğerleri iyilik ile halekin arasına girdiği için o zaman ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane.
beş. Başka yok değil mi?
beş tane oldu. Peki mesela için kelimesi var burada.
Hı hı. İçin kelime ama D da bulunma hali.
D. Peki mesela e, şunu şu andaki örnekten kastetmiyorum da öğrencilerimizin kesin aklına gelecek bu. Şurada bir yeni çıkarttım bunu. Yani yeni derken ÖSYM yeni sormaya başladı. E, kelimenin e, N sesi arkasından ünsüz bir harf gelirse buna e, koruyucu ünsüz diye bir kalıp çıkarttı. Bu da aklımızda bulunsun ama kaynaştırma ünsüzlüğüyle hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Bunu da söyleyelim.
Peki ne diyormuş? Buna göre altı çizili sözcüklerden hangisinde kaynaştırma harfi yoktur?
Az önceki tanım aslında buradaki değil mi?
Evet, Türkçe'de iki sözcük yan yana gelmez. İki ünlü sesin yan yana gelmesi gerektiren durumlarda araya bu Y Ş S N harfleri girer. Peki bakalım hocam, canım acıyor hep hayalinle yaşarken.
Acımak, acıyor derken şimdiki zaman eki.
Güzel.
Hayalinle. Hayal,
Evet, bu işte az önce söylediğim nedir hocam?
koruyucu, ünsüz.
Koruyucu ünsüz oldu, gördünüz mü? Çünkü iki ünlünün arasında değil de hayali ile değil hayalinle diyorum. Bu koruyucu ünsüz.
Hayali ile, hayalinle yaşarken,
Evet. Burada yok.
yaşamak, yaşar iken. Burada belki sesli düşmesi oluyor mu orada?
Evet, yok.
Yaşar iken, yaşarken tamam.
İken, ken, evet. Burada zarf fiil.
Bulutların arkasında, arkası da arkasında.
Şurada var.
Hı hı. Ne yok mu buradaki? Arkasında.
Koruyucu ünsüz o da.
Koruyucu ünsüz gene. Saklansa da ay. Saklamak, saklanmak. Aa, yok. Ben göremiyorum.
Peki.
Gerisini size devrediyorum artık.
Nasıl bilsem oralarda olduğunu, N sesi var.
Canım çıkıyor çünkü.
Yüreğimde açtığın yara sanki hiç kapanmayacakmış. Senden evveli yok hiç aklımda, sonrası olmayacak. O zaman sadece nerede yok? A seçeneğinde yok.
O da yok.